Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir ara verdik. Bunun nedeni de biliyorsunuz TYT kitabımız çıkmıştı. Şimdi AYT kitabımızı hazırladık. Bunun dışında 9'lu TYT denemelerimiz, üçlü beyin yakan TYT denememiz çıktı. Ya çok yakın zamanda 19'lu bir AYT denememiz de çıkacak arkadaşlar, branş denemeleri. Bu yüzden uzun bir ara vermek zorunda kaldık. Çünkü gerçekten çok meşakkatli, çok zor bir iş. Kitap 1342 tane video çözümlü sorudan oluşuyor. Orta ve ileri düzey bir kitap arkadaşlar. Şimdi kitabın içeriğine geldiğimiz zaman burada ilk başta karşılaşacağınız içindekiler kısmında YouTube ders numaraları. Buradaki YouTube ders numaralarında öncelikle örneğin mesela ikinci dereceden denklem ve denklem sistemleri 8 nolu dersimizi izleyerek bu konuyu size ipuçlarıyla önemli noktalarını vurgulayarak tekrar bir şekilde anlatıyoruz. Daha sonra siz bunun testlerine başlıyorsunuz. Peki testlerine başladığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Hemen bakalım. Mesela şurada 55. sayfaya bakalım. İkinci dereceden denklem ve denklem sistemleri. Burada müfredata paralel olarak arkadaşlar öncelikle bir klasik sorularımızdan başlıyoruz. Klasik soruların arasına yine yeni nesil sorular serpiştirerek bunu daha görsel hale ve daha zengin hale getirmeye çalıştık. Bu şekilde mikro konularımız ilerliyor. Yer yer yeni nesil, yer yer klasik sorular ve yer yerde yorum yaptıran sorular üzerinden arkadaşlar sorularımızı hazırladık. Örneğin denklem eşitlikleri işte parabolle birleştirerek ya da polinomlarla ya da fonksiyonlarla birleştirerek sormaya çalıştık. Günlük hayatla ilgili sorular kullanmaya çalıştık ama bu soruları buradaki normal konu testlerimizde değil de daha çok Veni Vidi Vici kısmında arkadaşlar yaptık. Mesela Veni Vidi Vici kısmına geldiğimiz zaman bakın ağırlıkta yeni nesil sorular, işte mesela öğrenci şunu işlemi şöyle yaparsa sonucu şu şekilde buluyor gibi ÖSYM'de çok fazla çıkan artık mantıklar doğrultusunda hazırladık. Günlük hayata bağlı olarak eşitsizlikleri kullanmayı gösterdik arkadaşlar. Ya da Mat 1'deki bir konuyla bağdaştırıp o şekilde sorular üretmeye çalıştık. Bunun dışında arkadaşlar burada karekodlarımız zaten mevcut. Yani bütün çözümleri biz yine kendimiz yazarlar olarak karekod çözümlerinin hepsini tek tek yaptık. Böyle çok enteresan, çok değişik sorular var. Onu belirtmek istiyorum. Bir de arkadaşlar çıkmaz demeyin. Yeni nesil çıkmıyor diye bir şey yok. AYT'de artık yeni nesil var arkadaşlar. Bunu 2020'de gördük zaten. Şimdi AYT'de yeni nesil soru dağılımı artacak zaten. Ben şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Bakın ÖSYM önceden kareköklü sayıların yaklaşık değeriyle ilgili yeni nesil bir soru sormuştu.
Aradan bir yıl geçti. Bunu ne yaptı? Logaritmanın yaklaşık değerine bağdaştırdı. Hatırlarsan işte A'da 1'den 50'ye kadar olan sayıların logaritmasını hesaplıyor ve tam kısımlarını yazıp topluyor. Buna göre bir soru oluşturmuştu. İşte bu tür soruları ben düşünerek mesela TYT'de mesela şöyle bir geometri sorumuz vardı bizim. İşte bunu alanı iki parça olacak şekilde ayrıldığında bize orada çarpanlara ayırmayla ilgili bir şeyler sormuştu. Ben bunu ne yaptım arkadaşlar? Trigonometriye aktardım ve burada tanjant x değerini sordum. Yani TYT'de çıkmış bir yeni nesil soruyu acaba bunlar AYT'de nasıl sorabilirler? Bunların hepsini düşünerek arkadaşlar ne yapıyoruz? Biz Veni Vidi Vici testlerini yazıyoruz. Yani Veni Vidi Vici soruları belki size biraz ilk başta aykırı gelebilir. Ama şunu unutmayın. Sınavdan çıktıktan sonra her zaman öğrenciler şunu söylüyor. Ya ben bu soru tipini daha önce hiç görmedim. Görmedin çünkü daha önce hiçbir kitapta yoktu. Bizim amacımız burada şu. 5 tane, 3 tane, 4 tane, kaç tane olursa olsun arkadaşlar ben soru yakalamak istiyorum ki iddiam da şudur. En az 5-10 aralığında soru tutturmayı düşünüyorum. Yeni nesil soru olarak AYT kısmında arkadaşlar. Bunu hep birlikte zaten zaman içinde göreceğiz. Bu yüzden bu kitabı gerçekten çözmeniz çok yararlı olacaktır sizin açınızdan. Ben şunu yapabilirdim tabii ki. Klasik sorular üzerinden bir kitap yazardım ve bunu sizin karşınıza çıkarabilirdim. Ama benim amacım farklılık oluşturmak arkadaşlar. Çünkü farklı şeyler arıyor artık ÖSYM. Bir şekilde bunlar bir zaman sonra soracak zaten. Ama ne zaman soracak onu tabii ki bilemeyiz. Belki bu sene, belki bundan sonraki senelerde soracaktır. Kitabın bir diğer özelliğinden bahsetmek istiyorum. Dipnotlar. Zaten TYT kitabımızda da vardı bu. Dipnotlar arkadaşlar sanki ben sizin yanınızdayım gibi ipuçlar veriyorum. Yeri geldiğinde özellikle Veni Vidi Vici sorularında işte birinci soruya dikkat etmeni istiyorum diye uyarı vermişim. Neden dikkat etmeni istiyorum? Onu belirtmişim arkadaşlar o dipnotumuzda. Ya da işte üçüncü soruda zorlandığını hissediyorum diyorum ama şu işlemi yaparsan bak şunu görmeye çalışırsan bu soruyu daha kolay düşünebilirsin diye yönlendirici bilgiler var. Yer yer arkadaşlar ÖSYM'nin sınavlarda ne tür sorular sorduğuna değindim. Nasıl çalışmanız gerektiğine değindim yer yer. Rehberlik yaptım. Yani bir nevi ben sizin ders koçluğunuzu yapıyormuşum gibi her testi çözerken lütfen arkadaşlar alttaki dipnotlara da bakın. Yeri geldiğinde arkadaşlar tabii ki önemli bilgileri de verdim. Mesela işte şuradaki dipnotumuzda 1 artı sin 2x'in çok önemli bir özelliğini söyledim. Çünkü bu ifade yarım açı formülleri sayesinde sinüs x artı ya da eksi kosinüs x'in karesi şeklinde yazılabiliyor. Dolayısıyla bu köklü ifadelerde en sade hale getirme olaylarında çok etkili bir bilgidir. Yeri geldiğinde işte bu tarz bilgileri özellikle size sunmaya çalıştık arkadaşlar. Yine bakın mesela şurada dikkatimi çekti. Kesme katlama sorularını ne yaptık?
Geometriden alıp artık trigonometriye uyguladık. Çünkü bunlar karşımıza artık gelmesi muhtemel şeyler. İşte bir kuralı bilerek, bir hata yaparak nasıl sorular hata yapıldığında ne gibi cevaplar gelir? Doğrusuna göre değişimi nasıl olur gibi sorularımız var. Değişik işte sizin bildiğiniz bilgileri biraz değiştiren tarzda sorularımız var. Mesela işte sinüs x, burada sinüs tanjant 6 x eşittir eksi 3 bölü 5 denkleminin kaç tane kökü var demişim. Şimdi tanjant özel bir açı olmadığı için tabi burada zorlanacağız belki ama şöyle bir sarmal fonksiyon taktiğimiz var. Bu bilgileri öğreterek size aynı zamanda pratik bilgiler de veriyorum. Sorular için de pratik bilgiler de öğretiyorum. Yani anlayacağınız arkadaşlar bence çok güzel bir kitap oldu. Yani size çok çok faydası olacağını düşünüyorum. Özellikle yeni nesil sorularda AYT kısmında böyle sadece görsel koyalım da yeni nesil olsun anlamında değil arkadaşlar. Bu görsel sizin bir işinize yarayacak şekilde ayarlamaya çalıştık soruları. Mesela burada türev, limit ve süreklilik arasındaki bağıntıyı bir piramit yardımıyla yukarıdan aşağıya doğru geldiğinde neyin nasıl değişeceğini gösteren bir ifade verdim mesela. Bunun gibi arkadaşlar grafiklerde özellikle düştüğünüz yerleri de belirten notlar da koydum. Mesela arkadaşlar öğrencilerin çokça düştüğü yerel maksimum, yerel minimum noktaları yani ekstremum noktaları ile ilgili önemli bir bilgiyi burada sizinle paylaştım. Çünkü bunlar ÖSYM'nin dikkat ettiği noktalar ve özellikle arkadaşlar EBA sisteminde de bu noktalara çok dikkat edilmiş. Ya da işte arkadaşlar herhangi bir grafikte nerede türev var, nerede türev yok ama türev olmasa bile ekstremum olan noktaları bu şekilde sizler için derleyip düzgün bir şekilde küçük notlar halinde size sunuyorum arkadaşlar bu bilgileri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kitabımızda çok fazla detay var. Yani dipnotlar olsun, çözümler olsun, video konu anlatımları olsun, yeni nesil sorulara bakış açısı, Veni Vidi Vicilerdeki işte ÖSYM mantığını yakalama. Bunlar birçok etken arkadaşlar. Uzun zamanımızı almasının nedeni buydu. Yani bu 2-3 yıllık bir süreçti. Gerçekten özellikle Şükrü Hocam'la birlikte bu süreçte çok yorulduk, çok yıprandık. Kanalımıza da zaten bu yüzden ara vermek zorunda kaldık. Ama bundan sonra inşallah arkadaşlar sizlerle birlikte olacağız. Yani yeni nesil soru çözümleri özellikle yüklemeyi düşünüyoruz. Hem AYT hem TYT'de işte haftalık bir AYT bir TYT videosu şeklinde. Bunun dışında bir de rehberlik anlamında da yine video çekmek istiyoruz. Tabii bununla ilgili görüşlerinizi öğrenmek istiyorum. Bunun için arkadaşlar yorum kısmına lütfen görüşlerinizi bildirin. Biz kanalımızı bundan sonra büyütmek istiyoruz. Bunun için de desteğinize tabii ki ihtiyacımız var. Sizden de yardım bekliyoruz bu noktada. Bunun için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.
Uzman Yayınları'nın kendi sitesinden arkadaşlar bayileri öğrenebilirsiniz veya oradaki aşağıda vereceğim linkten arkadaşlar kitabın isteme adresini de oraya ekliyorum, orijinal satış sitesini veya kendi şehrinizde herhangi bayide olduğunu bulabilirsiniz zaten onları genelde internet sitemizde mevcut hangi bayide satılıyor diye. Eğer temin etmek isterseniz bizi mutlu edersiniz arkadaşlar. Çözmeniz sizin için çok önemli olacaktır. Buna inanıyoruz. Size çok fayda sağlayacaktır. Çok katkı sağlayacaktır. Ben şunu söylemek istiyorum. Eğer bu kitabımızı hallederseniz, hatmederseniz arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle AYT'de gözünüz arkada kalmayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize sınavda şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi yorumlar kısmına muhakkak bizden beklentilerinizi yazın. Biz elimizden geldiğince o beklentileri karşılamaya çalışacağız. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.